Kıymetli hemşehrilerimiz, Türkiye'mizin gururu, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank, Türkiye'nin otomobili. Göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyoruz.
Biz hangi işi yapmak istediysek, hangi projeyi hayata geçirmek istediysek, hangi yatırımı yapmak istediysek bizim karşımıza dikilen bir muhalefet oldu. Biz ak dedik, onlar kara dedi. Biz büyük dedik, onlar küçük dedi. Ve onlarla bu mücadeleyi vererek bu noktalara geldik. İşte TOGG'un hikayesi aslında AK Parti'nin hikayesine çok benziyor. Hatırlıyor musunuz? Biz Türkiye'nin otomobilini yapacağız dediğimizde ne dediler? Yapamazsınız dediler. Türkiye kendi otomobilini yapamaz dediler. Daha sonra biz otomobilleri tanıttık. TOGG'u Türkiye'ye tanıttık. Ne dediler? Bunun fabrikası nerede dediler. Fabrikanın temellerini attık. Siz bu fabrikayı bitiremezsiniz dediler. Fabrikayı bitirdik. Bunun içinde üretim bandı yok dediler. Arabalar üretilmeye başladı. Bunu kim alacak dediler. Arabalar yollarda gözüküyor. Vatandaşlarımız ön siparişlerini verdi. Bu sefer de diyorlar ki bu arabalar İtalya'dan geliyor. Siz bizleri kandırıyorsunuz. Karşımızda ne Türkiye'yi ne dünyayı bilen, ne üretimi ne ekonomiyi bilen bir muhalefet var. O kadar cahiller ki Gemlik'i nerede zannediyorlar biliyor musunuz? İtalya'da zannediyorlar, İtalya'da. Ama Ama biz yirmi bir yıldır onlara hem Türkiye'yi öğrettik, hem Yalova'yı öğrettik, hem Bursa'yı öğrettik. on beş seçimdir onlara bu dersi veriyoruz. Ama on dört Mayıs'ta daha güçlü bir ders vermemiz lazım. Değerli kardeşlerim, işte dünya bir türbülanstan geçiyor. Bir fırtına var. Bakınız her gün bir kriz var. Etrafımız ateş çemberi. Bu ateş çemberinde, bu fırtınalı denizde bu Türkiye gemisini salimen yüzdürecek bir tane kaptan var. Tecrübesiyle, cesaretiyle, bu ülkeye verdikleriyle, fedakarlığıyla bir tane kaptan var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Ona yardımcı olan yol arkadaşları var. Takım arkadaşları var. Onlara da güçlü bir destek vermemiz lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmamamız lazım. Onun için ben sizlerden bir tane daha söz almak istiyorum. Büyük Millet Meclisi'nde de Cumhur İttifakı'nı büyük bir çoğunlukla tekrar iktidar yapmaya var mıyız? Yalova'da üçte üç yapar mıyız? Siz isterseniz yaparız. Bu millet neyi isterse şimdiye kadar onu başardı. Bakın Türkiye'nin otomobilini vatandaşlarımız bağrına basıyor. Çok beğeniyor. Ben herhangi bir otomobil projesine dünyada Allah devletimize zeval vermesin dediklerini hiç zannetmiyorum. Ama bizim milletimiz bu aracı gördüğünde Allah devletimize zeval vermesin diyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizi yıllarca ezdiler, örselediler. Bize dediler ki biz yapamayız, biz beceremeyiz. Bunun hazırı varken biz niye uğraşıyoruz? Biz daha güzelini yurt dışından hazır alırız. Ama Recep Tayyip Erdoğan diye bir lider çıktı ve dedi ki Türk isterse en güzelini yapar, en başarılısını yapar. Bakınız, karşımızda bir yıkım ekibi var. Ne bu ülkede bir hizmetleri var, ne taş üstüne taş koydular, ne de bir proje becerdiler. Ama yaptığımız her işe karşı çıktılar. Ben meydan meydan gezip vatandaşlarımıza soruyorum. Diyorum ki Türkiye'nin otomobilini gördünüz mü? Onlar diyor ki Sayın Bakanım gördük, maketliymiş. Türkiye'nin otomobilini beğendiniz mi? Evet beğendik. Ve onlara soruyorum, diyorum ki biz muhalefetin aklına uysaydık Türkiye'nin otomobilini yapabilir miydik? Yapamazdık. Burada Osman Gazi Köprüsü var. Kimler Osman Gazi Köprüsü'nden geçti? Bir el kaldırsın.
Peki biz bu muhalefetin aklına uysaydık Osman Gazi Köprüsü'nü yapabilir miydik? Yapamazdık. İşte onun için iş bilenin, kılıç kuşananın. Biz bu işte tecrübesi olana, bu işte sevdası olana, milletiyle irtibatı olana destek vermek zorundayız. Ve bu hizmet kervanını sürdürmek mecburiyetindeyiz. İnşallah bu yolda devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bakınız karşımızda bir yıkım ekibi var ama bu yıkım ekibi bu iktidar hasretiyle öyle bir yanıp tutuşuyor ki çok kirli pazarlıkların içerisinde. Eskiden yaşı müsait olanlar hatırlar. Bu ülkede koalisyonlar vardı. Sana iki tane bakanlık vereyim, üç tane milletvekilini transfer edeyim, hükümeti kurayım, ben yoluma bakayım. Bu zamanları biz bu ülkede yaşadık. Koalisyonları yaşadık, krizleri yaşadık. Şimdi çıkmışlar diyorlar ki biz bu ülkeye tekrar koalisyon vaat ediyoruz. Bakınız bu altılı masada bir hanımefendi vardı. Masadan kalktı, masaya kumar masası dedi, kumpas masası dedi. Şimdi tekrar masaya döndü, masanın faziletlerini anlatıyor. Diyor ki bu ülkede en müreffeh zamanlar, en mutlu zamanlar koalisyon dönemleriydi. Ya sen bizim aklımızla alay mı ediyorsun? Biz o koalisyon dönemlerini yaşadık, o kıtlık dönemlerini yaşadık, o yokluk dönemlerini yaşadık. Hastane kapılarında bizim vatandaşlarımızın süründüğü dönemleri yaşadık. Ama daha da önemlisi, senin İçişleri Bakanı olduğun dönemde bu ülkede terör kol geziyordu, kol. Bizim karakollarımız saatlerce Güneydoğu'da bombalanıyordu. Biz bir tane helikopter kaldırıp mücadele edemiyorduk. Belki kendisi Sırça Köşkü'nde mutlu yaşıyordu ama bu millet koalisyonlardan çekiyordu. Onun için değerli kardeşlerim, bu koalisyon anlayışına, eski Türkiye'ye bu ülkeyi mahkum etmememiz lazım. Bizim o eski devirleri, eski Türkiye'yi gündeme getirmememiz lazım. Ama bunun yolu da nereden geçiyor? on dört Mayıs'tan geçiyor. İşte on dört Mayıs'ta biz evelallah bu eski Türkiye kalıntılarını, bu koalisyon meraklılarını tarihin çöplüğüne gönderirsek Türkiye çok farklı bir yüzyıla uyanacak. Onun için sizlerden bir tane daha söz istiyorum. Bu eski Türkiye kalıntılarını sandığa gömmeye var mıyız? Tarihin çöplüğüne göndermeye var mıyız?
İnşallah bunu başaracağız. Kirli pazarlıkları iktidar sevdasıyla o kadar ileriye taşıdılar ki şu an terör örgütleriyle pazarlık yapıyorlar. Kandil'deki P K K'nın sözde liderleri her gün açıklama yapıyor. Ne diyorlar? on dört Mayıs'tan sonra biz İmralı'daki tecridi bitireceğiz diyorlar. on dört Mayıs'tan sonra hapishanedeki bütün teröristleri dışarı çıkaracağız diyorlar. on dört Mayıs'tan sonra özerkliği getireceğiz diyorlar. Bunu diyorlar, dinliyorsunuz değil mi? Peki bu cesareti nereden buluyorlar? Kime güvenip bunu konuşuyorlar? Kılıçdaroğlu'na güvenip konuşuyorlar. İşte aralarındaki pazarlıklar bu boyutta. Ama sadece bir tane terör örgütüyle değil, FETÖ'yle de pazarlık yapıyorlar. FETÖ'cüler her gün açıklama yapıyor. Ne diyorlar? on dört Mayıs'tan sonra Türkiye'ye döneceğiz diyorlar. K H K'lıları, bu ülkede askerin, polisin, adliyenin içerisindeki teröristleri tekrar görevlerine iade edeceğiz diyorlar. Peki bu cesareti nereden buluyorlar? Kılıçdaroğlu'ndan buluyorlar. İşte bizim teröristlere müsaade etmememiz lazım. Terör örgütlerinin bu ülkede borusunu öttürmesine müsaade etmememiz lazım. Yalovalı buna müsaade eder mi? Terör örgütlerinin önünde dimdik durur mu? İşte onun için bu kader seçiminde çok dikkatli olacağız. İşte bu yatırımlara devam etmemiz, Yalova'yı kalkındırmamız lazım. Bunu da inşallah Bursa Yalova kardeşliğiyle beraberce gerçekleştireceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız ve inşallah bunu başaracağız. Ve farklı bir Yalova'yı, farklı bir Bursa'yı birlikte yaşayacağız. Değerli kardeşlerim, bakın bu şehrin potansiyeli yüksek. Sanayide de yüksek, tarımda da yüksek, turizmde de yüksek. İşte bu son lojistik yatırımlarıyla aslında ulaşımda da yüksek. Bu potansiyeli inşallah buradaki milletvekili arkadaşlarımızla beraber çok daha yukarılara çıkaracağız. Farklı bir bu Yalova'yı, farklı bir Yalova markasını beraberce inşa edeceğiz.
Bursa Milletvekili adayımız Sayın Mustafa Varank'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Teşekkürler Yalova.
İnandığı yolda gider yıllardır.